Günlerden bir gün, masmavi bir gölün kenarında hüzünlü bir ses yankılandı. Vak vak! Yardım edin! Turuncu tüyleriyle dikkat çeken minik bir yavru ördek olan PUFFYDUCK, yaralanmış bir halde suyun kenarında çaresizce bağırıyordu. Sesini yakınlardaki ormanda dev gibi sarı tüyleriyle dolanan Dino adında koca bir köpek duydu. Dino, köyün en sevecen, en yardımsever dostuydu. Puffyduck'un çağrısına kayıtsız kalamazdı. Dino hemen göle koştu. Orada minik ördeği titrerken buldu. "Ne oldu, minik dostum?" diye sordu Dino, yumuşacık sesiyle. "Kanadımı incittim ve ailemi kaybettim. Onlara ulaşamıyorum," dedi PUFFYDUCK, üzülürken. Dino, nazik patileriyle Puffyduck'u taşıyarak göl kenarındaki yuvasına götürdü. Orada Puffyduck'un yaralarını temizleyip sarmaya başladı. "Merak etme, seni iyileştireceğim ve aileni bulmana yardımcı olacağım," dedi Dino. Günler geçtikçe Puffyduck'un kanadı iyileşti. Bu süre zarfında Dino ona sadece bakıcılık yapmadı, ona kocaman bir dostluk sundu. Dino, Puffyduck'a yiyecek bulmasında yardımcı oldu, güvenli bir şekilde yüzme pratiği yapmasını izledi ve onu cesaretlendirdi. Bir gün PUFFYDUCK, Dino'ya heyecanla seslendi. "Artık kendimi çok daha iyi hissediyorum. Hadi ailemi aramaya çıkalım." "Harika. O zaman hemen yola koyulalım," dedi Dino, kuyruğunu mutlulukla sallayarak. Böylece Dino ve PUFFYDUCK, ormanda macera dolu bir yolculuğa çıktı. Yolda çeşitli hayvanlarla karşılaştılar. Bir grup sincaptan bilgi aldılar, bir baykuştan göl kenarındaki diğer ördekleri sormalarını öğrendiler ve sonunda gölün öteki ucunda büyük bir ördek ailesine rastladılar. "Anne! Baba!" diye seslendi PUFFYDUCK, kanatlarını çırpınarak. Ördek ailesi hemen Puffyduck'a koştu. Sevinçle birbirlerine sarıldılar. Puffyduck'un ailesi, Dino'ya sonsuz teşekkür etti. "Eğer sen olmasaydın, Puffyduck'ımızı bulamayabilirdik," dedi annesi. Dino gülümseyerek karşılık verdi. "Arkadaşlar birbirine yardımcı olur. PUFFYDUCK benim dostum ve dostlar asla birbirini yarı yolda bırakmaz." PUFFYDUCK, Dino'ya sarılıp, "Sana ömrüm boyunca minnettar kalacağım. Sen sadece beni kurtarmadın, bana dostluğun gerçek anlamını öğrettin," dedi. Dino, gözleri parıldayarak şu cümleyi ekledi. "Unutma PUFFYDUCK, hayatın en güzel yanı, paylaşılan sevgi ve dostluk." Ve o gün, PUFFYDUCK ailesiyle mutluluğun tadını çıkarırken, Dino yeni bir dost kazandığını bilerek göl kenarına döndü. O andan sonra, PUFFYDUCK ve Dino'nun dostluğu ormanda dilden dile dolaştı.